Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Arapça ve Türkçe eğitim kanalımızın yeni ders videosuna hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bu dersimizde Arapça, şemsi ve kameri harfleri işleyeceğiz. Arapçamızda bilindiği üzere yirmi dokuz harf bulunuyor ama lam elifi saymadığımız için yirmi sekiz harf var. Bu yirmi sekiz harfin on dört tanesi şemsi, on dört tanesi kameri harf. Şemsi harfler el hurufu şemsiye, T, F, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, T, Z, Lam ve Nun. Kameri harfler el hurufu kameriye, Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, H, Vav ve Y. Bu iki grubun arasındaki farkı birazdan daha iyi anlayacağız. Şemsi harfler, el hurufu şemsiye. Altta da hangi harfler olduğu belli oluyor. Kelimemiz, herhangi bir kelime bu harflerden biriyle başladığı zaman ve başına el takısı diye isimlendirilen elif ve lam harfi geldiği zaman bu harfler nasıl okunuyor? Önemli olan bu. Örneğin şemsun, güneş demek. Şın harfiyle başlamış ve şın harfi şemsi bir harf. Başına el takısı geldiği zaman eşşemsü olmuş. Eşşemsü, lam harfi okunmamış ve ilk şemsi harf şeddeli bir şekilde okunmuş. İkinci örneğimiz talibün, öğrenci demek. T harfiyle başlamış ve T harfi üstte göründüğü üzere şemsi bir harf. Başına el takısı geldiği zaman et-talibü, et-talibü, lam harfi yine okunmamış ve ilk şemsi harf şeddeli bir şekilde okunmuş. Tanzimün, düzen, el takısı geldiği zaman et-tanzimü olmuş. Lam harfi okunmuyor ve ilk harf, ilk şemsi harf şeddeli bir şekilde okunuyor. Peki aklınıza gelebilir ki şemsün güneşse eşşemsüye ne gerek var, el takısı neden geliyor? Bu Arapçadaki marife ve nekra konusuyla ilgili. O ders videosunu bu videonun sonuna ekledim. İzlemenizi tavsiye ederim.
Kameri harfler, el huruful kameriye. Bakalım burada nasıl bir farklılık gösteriyor. Camiatun, üniversite. Cim harfiyle başlamış ve cim harfi üstte göründüğü üzere kameri bir harf. Başına el takısı geldiği zaman el camiatü olmuş. Lam harfi cezimli, ilk kameri harf herhangi bir değişiklik olmadan aynı kendisi gibi okunmuş. Diğer grupta ilk harf şeddeli okunuyordu. Eşşemsü gibi. Burada el camiatü. Aynun, göz demek. El takısı geldiği zaman el aynun, lam harfi cezimli, ayın harfinde herhangi bir değişiklik yok. Kal'atun, kale. Başına el takısı geldiği zaman el kal'atu, lam harfi yine cezimli, ilk kameri harf gaf harfi aynı olduğu gibi. Burada önemli olan şemsi veyahut da kameri harfle başlaması. İlk harfle ilgileniyoruz. İkinci ve üçüncüyle değil. Şimdi örneklerle birkaç kelime vereceğim. Şemsi veyahut da kameri olduğunu soracağım. Videoyu durdurup kendiniz cevap verebilirsiniz. Kitabın, kitap demek. Şemsi mi, kameri mi? El kitabı kameri bir harfle başlamış, kameri bir kelime. Şeceratün, ağaç demek. Eşşeceratü şemsi. Mimhatun, silgi demek. El mimhatu kameri. Nafizetun, pencere demek. En nafizetu şemsi. Gurfetun, oda demek. El gurfetu kameri. Hatifun, telefon demek. El hatifu kameri. Seyyaratun, araba. Es-seyyaratu şemsi bir harf. Kalemün, kalem. El kalemu kameri. Serirun, yatak. Es-seriru şemsi. Ra'sün, baş. Er-ra'su şemsi. Babün, kapı. El-babu kameri.
Leylün gece, el-leylü şemsi. Şimdi önemli olarak da not düşmüşüz. Dikkat edilmesi gereken bir şey var. Mühim. Örneğin es-seyyaretün olarak başına el takısı gelip son harfi tenvinli tün, tin veyahut da ten olarak gelmez. Yanlış. Seyyaretün veya es-seyyaretü şeklinde gelmeli. El kalemün yanlış. Doğrusu kalemün veya el kalemü. Er racülü racülün yanlış. Doğrusu raculun veya er racülü. El takısı varsa sonunda tenvin yoktur. Tenvin varsa başında el takısı yoktur. Dersimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.